Öğreniyorum TV.
Selamünaleyküm çocuklar. İyisiniz inşallah. Bugün Bilge Dede torununa peygamberimizin ailesini tanıtırken onlarla karşılaştık. Bakalım Bilge Dede torununa neler anlatmış. Selamünaleyküm dedeciğim.
Aleykümselam evlat. Nerelerden gelirsin böyle?
Bilge Dede, biraz arkadaşlarımla oyun oynamıştım. Arkadaşlarımız Peygamber Efendimiz'den bahsettiler. Ben de onu çok merak ettim. Sen belki biliyorsundur onun çocukluğunu. Bana Peygamber Efendimiz'in çocukluğunu anlatır mısın?
Elbette evlat. Anlatmam mı? Tabii ki anlatırım.
Yaşasın, yaşasın dedeciğim. Çok teşekkür ederim Bilge Dede. Çok teşekkür ederim.
Evlat, bizim peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin annesi Amine henüz hamileyken babası vefat etmişti. Babası Abdullah Mekke'de saygın ve sevilen bir aileden geliyordu. Hazreti Muhammed doğduğunda Mekke şehrine bereket ve bolluk gelmişti. Babası Abdullah'ın ölümünden sonra annesi Amine Hazreti Muhammed'i dünyaya getirdi. Ancak evlat, Mekke çok sıcak bir şehirdi.
Dede, yazın buralar çok sıcak oluyor. Daha sıcak olabilir mi?
Evlat, buradaki sıcaklar nedir ki? Oradaki sıcaklar öyle bir sıcak ki anca orada yaşayan insanlar anlatır onu. Biz çok iyi bilemeyiz ama çok sıcak olduğu kesin. Yani buralardan daha çok sıcak. İşte çok sıcak bir havası vardı Mekke şehrinin. Bunaltıcı bir havası. İklim şartları da iyi değildi. Annesi Amine, Hazreti Muhammed'in daha ferah, daha sulak ve serin bir yerde yaşamasını istiyordu. Bebeğin o sıcak havadan etkilenmemesi için bebeği Sa'doğullarının köyünde bir süt anneye vermeye karar verdiler.
Dede, Peygamber Efendimiz'e süt annesi nasıl davranırdı? Onu sever miydi? Onunla oyunlar oynar mıydı?
Evlat, Hazreti Muhammed'e çok iyi baktı, onu çok sevdi. Kendi evlatlarından hiç ayırmadı Hazreti Halime onu.
Hazreti Halime Hazreti Muhammed'i kucağına alır almaz zaten çok sevmişti ve onun bakımını üstelenmekten de mutluluk duydu. Hazreti Muhammed'i evine götürdükten sonra Hazreti Halime'nin evine bolluk ve bereket gelmişti. 4 yıl boyunca Peygamberimiz süt annesi Hazreti Halime'nin yanında kaldıktan sonra onu Mekke'ye geri getirdi. Peygamberimizin annesi o 6 yaşındayken vefat etti evlat. Bu defa Peygamberimize dedesi Abdülmuttalip baktı.
Dede, onun dedesi de senin beni sevdiğin gibi sever miydi Peygamber Efendimiz'i?
Çok severdi evlat. Dedesi Abdülmuttalip torunu Muhammed'i çok severdi. 8 yaşındayken Peygamberimizin dedesi de vefat etti. Evlenene kadar amcası Ebu Talib'in yanında kaldı.
Dedeciğim, çok teşekkür ederim. Peygamber Efendimizin ailesini bana tanıttın. Bakalım hatırlıyor muyum?
Evet evlat, şimdi sana sorayım. Peygamberimizin babasının ismi neydi?
Abdullah.
Aferin evlat sana. Peki Peygamber Efendimizin annesinin ismi neydi?
Amine.
Aferin evlat. Peygamber Efendimizin süt annesi kimdi?
Süt annesi Halime.
Evlat maşallah çok iyi öğrenmişsin sen. Peki sana ne sorayım? Peygamber Efendimizin dedesinin ismi neydi?
Abdülmuttalip.
Maşallah maşallah evlat. Amcasının ismi neydi?
Amcası da Ebu Talip'ti Bilge Dede.
Maşallah kuzum, sen bayağı iyisin. Peygamber Efendimiz çocukları çok severdi biliyor musun?
Evet dedeciğim, arkadaşlarımla biraz konuştuk. Çocukları çok sevdiğini söylediler. Ben de Peygamber Efendimiz'i çok merak ettim. Sana geldim, sordum. Sen de anlattın. Sana çok teşekkür ederim dedeciğim. İyi ki varsın.
Tamamdır evlat. Yine bu konularda konuşalım, olur mu?
Tabii dedeciğim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti benim için. Canım peygamberim, onu çok seviyorum.
Aferin evlat. Biz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi çok severiz ve isminin her anıldığında salavat götürürüz. Bir salavat getir bakalım.
Allahümme salli ala Seyyidine Muhammed.
Aferin evlat. Çok iyisin. Ben şimdi biraz eve gidiyorum. Tamam mı? Sen de çok eğlenme dışarıda.
Tamam dedeciğim, ben de gelirim hemen.
Peygamber Efendimiz sizin en iyiniz güzel ahlaklı olanınızdır buyurur. Kuzucuklarım, bizler de güzel ahlaklı insanlar olalım, iyi insanlarla karşılaşalım inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun.